Şimdi ben birçok saç dökülmesi tipinden bahsettim, sebeplerinden bahsettim, tedavilerinden bahsettim. Bir şampuanın tek başına bu sebepleri ortadan kaldırması ya da saçı güçlendirmesi kesinlikle mümkün değildir. Ancak biz tedavilerimizde hastalarımıza destekleyici olarak bazı şampuanlar tabii ki öneriyoruz. Buradaki amacımız birçok kimyasallar, hem saçlı deriye hem saça zarar verecek kimyasallar barındıran ürünleri kişilerin kullanmasını önlemek. Bu anlamda daha az kimyasal barındıran ve saç için yine faydalı olacak içerikleri barındıran şampuanları kullanmalarını sağlamak. Tabii ki birçoğu zarar verebiliyor saçımıza. Ben de itiraf ediyorum, her gün saçıma fön çekiyorum. <laughs> Hatta kaç yıldır, kaç yıl olduğunu söylemeyeyim, yaşım ortaya çıkar. <laughs> Şimdi saçlarımıza uyguladığımız her şey saçımızdaki yapıyı değiştirebilir, bozabilir ya da saçımıza zarar verebilir diye düşünerek saçımıza uygulamalıyız. Bu anlamda birçok farklı kimyasallar barındıran ürünleri çok fazla tercih etmemeliyiz. Kullandığımız ürünleri de saçımızda olabildiğince kısa süreli muhafaza etmeliyiz. Yani spreyler olsun, köpükler olsun. Fön meselesine gelirsek, evet tabii ki ısı saçın protein yapısını bozan bir şey. Nasıl mesela kıvırcık yapıdaki bir saç ısı uygulandığında yapısı değişiyor, düzleşiyor. Yani bu tabii ki saça bir süre sonra zarar verebiliyor ki zaten saç matlaşıyor, inceliyor, kırıklar oluşabiliyor. Bu anlamda saçı çok fazla ısıya maruz bırakmamak, daha fön sıklığımızı azaltmak daha doğru olacaktır. Hatta saçı bazen kendi kurumaya bıraksak daha iyi olacaktır. Saçı kurutacaksak da uzaktan fönü tutarak ve daha ılık bir ısıyla saçımız için daha sağlıklı olacaktır. Ağızdan aldığımız takviyelerin tabii ki faydası vardır ama aldığımız takviyenin ne olduğuna bağlı. Çünkü aldığımız takviye gerçekten bağırsaktan emilimi olan ve saç için faydalı olan bir ürün olmalı. Mesela kolajenlerin, saçın yapısında kolajen de var, keratin var, çeşitli vitaminler, mineraller yine saç için gerekli. Bunları takviye olarak aldığımız zaman saça ulaşan kısmı saç için faydalı olacaktır. Aldığımız ürünün bağırsaktan emilip saça ulaşıyor olduğundan emin olmamız gerekiyor tabii ki. Ve diğer bölgelere zarar vermediğinden yine emin olmamız gerekiyor. Bu anlamda ben takviyeleri elbette ki hastalarıma öneriyorum, gerekli takviyeleri. Ancak direkt enjeksiyon yoluyla saç diplerine yaptığımız uygulamalar yine aynı materyallerin direkt olarak istediğimiz bölgeye ulaşmasını sağladığı için daha çok tercih ediyorum. Çok güzel bir soru, teşekkür ediyorum öncelikle. Saçları toplamak, özellikle sürekli aynı pozisyonda toplamak, çok sıkmasak bile kesinlikle saçı döker. Hatta skar yapan saç dökülmelerinde bahsetmeyi unutmuşum. Saçı kalıcı olarak orada skar yaparak dökebiliyor. Özellikle ön taraflarda, şu yan taraflarda seyrelme şeklinde kendini gösteriyor.
Ve bu saçlar daha sonra çıkmıyor. Bu açıdan bize başvuran hastalarımız şanslı, erken dönemde onları uyarabiliyoruz. Ancak çok geç başvuran hastalarda maalesef bir şey yapamıyoruz. Bunun dışında toplumumuzda çok fazla kapalı kadın var. Kapalı kadınlar da genellikle saçlarını arkadan hep aynı pozisyonda topluyor ve ağır bir eşarp takabiliyor ve saçı bu daha çok dışa doğru çekiyor. Ve bu da çok yoğun saç dökülmesine yol açabiliyor. Biz buna traksiyonel alopesi diyoruz zaten. Bu açıdan saçların evdeyken en azından açık bırakılması, bazen yana ayrılması, bazen diğer yana ayrılması, pozisyonun devamlı değiştirilmesi çok uygun olacaktır. Kesinlikle. Öncelikle duşta saçımız karmaşıkken saçı taramak saçın kökten değil ama yapısının bozulmasına, saçın kopmasına yol açacaktır. Saçımızın e, koparak dökülmesini istemiyorsak kremleyip e, taramak ya da duş sonrasında taramak daha uygun olacaktır. Tararken normal e, tarakları değil de fırça şeklindeki tarakları kullanmak yine daha uygun olacaktır. Ve artı şöyle bir bilgi vereyim. Saçları diplerinden aslında sabah ve akşam taramak oradaki kan akımını arttırarak saçın daha güçlenmesini sağlayacaktır. Ve bir dökülme varsa onun da biraz azalmasına kan akımını arttırarak fayda sağlayacaktır. Beslenmenin aslında saç sağlığında çok büyük bir yeri var. Öncelikle saç sağlığımız için çok dengeli beslenmemiz gerekiyor. Gerekli bütün vitaminleri, mineralleri, proteini içerecek şekilde beslenmemiz gerekiyor. Böyle beslenmemizin bozulduğu dönemlerde yoğun bir saç dökülmesiyle bazen karşılaşabiliyoruz. Bunu bilerek veya bilmeyerek yapabiliriz. Örneğin diyet yapmaya başlayan bir kişide gerçekten çok sık bir şekilde saç dökülmesi başlayabiliyor. Bir diyetisyen kontrolünde olsa bile. Bu yüzden diyetisyen kontrolündeyken diyetisyenler genellikle takviyeleri dengelemeye çalışır. Eğer beslenmesi değişmişse kişinin, beslenmenin rolü oldukça önemli diyebilirim.